Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz.
Ama ne videosu olduğunu bilmiyorum.
Ne videosu çekeceğiz ama? Evet. Ne videosu çekelim? Hı?
Gece on iki rutini.
Evet. Gece on iki rutininde ne yapıyorsunuz? Bisiklet mi biniyorsunuz?
Evet. Benim bisikletim burada.
Hadi herkes atlasın bakayım bir bisikletlere. Bir tur yapalım.
Anneciğim sen istersen kamerayı bana ver. Ben tek elle gidebiliyorum.
Hayır. Hayır, çok tehlikeli. Senin ön, önün niye ıslak? Hı?
Su içtim.
Belinay'la Musti bastı gaza gitti.
<clears throat> Arkadaşlar ben onları... Ay, ben Belinay'ı sevmiyorum, haberiniz olsun. <laughs>
Saçmalama. Böyle şakalar olmaz. Hadi bin bakalım bisiklete. Gece on ikilerde böyle bunlar hiç durmak bilmiyordu. Ha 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 ha. Hadi bakalım Çağan Bey. Seni de görelim hadi.
Hadi bay bay. Ben gelirken değişik bir rutinle geleceğim. Sen de hadi bir anne.
Çok eğleniyorlar. Ben biraz geç indim aşağıya. Onlar çok güzel oyunlar oynadılar ama kaçırdık. Evet Çağan, ne söylemek istersin? Arka frenin mi tutmuyor?
Çok iyi bu duygu. Ha?
Arka frenin mi tutmuyor?
Evet.
Kaçıncıya yaptırdık biz onu? Evet, Halil uçuyordu.
Yüzüncü. <laughs>
Musti de uçuyordu. Belinay da uçtu. Zeyno ile Melisa yok.
Ve Zeynep hala ortada yok.
Şeye gittiler onlar, Yusuf'a. Ha, geliyor Zeyno. Seslen Belinay hadi.
Ya.
Wow, hareketlere bakar mısın?
Olmuyor.
Zilleriniz çalışmıyor mu?
Benimkisi çalışıyor.
Vay, Halil'inki çalışıyor.
Benim benim zilim bozuldu.
Zeyno ile Melisa da geldi.
Yusuf abi çakma Yusuf abi.
Zeynep geldi.
Anne çakma Yusuf abi gelmiş.
Öyle mi?
Aha.
Evet, Zeyno ve Melisa.
Zeynep videoya katılır mısın?
İki dakika bekle. Kamerayı biraz da ben tut. Abi.
Kızlar neredeydiniz?
Yusuf'a oyuncakçıya gitti.
Yusuf'un oyuncaklarını kurcaladınız. Sizi gidi sizi.
Hatta bir şey yaptık, paralarımızı toplayarak şey yapacağız.
Ne? Yok artık.
Birleştireceğiz.
Yok artık.
Ne bileyim, ne alacaksınız?
Böyle sıkışı.
Ne alacak?
Labubu.
Su kişi. E, kimde kalacak sonunda? <laughs>
Bizde kalacak.
Keseceğiz. <laughs> Abla sonra da vitamin ikiye kesip.
Şey, ara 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 kargolarsınız.
Anladım ben sizi anladım.
Ne?
Ara ara birbirinize kargolarsınız.
Evet.
on beş gün birisi oynar, on beş gün birisi oynar.
Ama zaten okullar on beş gün sonra.
Ama evet.
Ay evet, okulların açılmasına daha az kaldı değil mi?
beş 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 beş. Hadi.
Beşin kaldı.
Kız Allah aşkına.
Halil bir gelsene.
Ha?
Hı. Bisiklet mi?
Hadi artık bisiklet sürelim.
Hadi bakalım, başlayın tura.
Tamam hadi gel başlayalım.
Yakaladım sonunda, koştum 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 koştum, çok yoruldum ama.
Evet, katılanlar oldu aramıza. Çağan, sen niye bekliyorsun?
Ha?
Neden bekliyorsun?
Bilmiyorum.
Hı, yoruldun mu çok?
Allah!
Aman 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 aman.
Allah!
Selen de geldi. Alperen de geldi. Şov yapıyor.
Komşu nerede? Ne zaman geldi?
Kapının önünden geçti, koştur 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 koştur. Güzel.
Anne canım çok donmuş ya gerçekten.
Alalım mı biz de?
Alalım.
Tamam. Babandan para istersiniz. Şimdi salar bizi.
Değil mi ben?
Hadi iste.
Gitti ki.
Geliyorum.
Ama gitmiş.
Şu an gitti. Kaç dakika oldu?
Dondurmamız var evde.
Kaç dakika oldu?
Başka neler yaptınız bugün? Anlatın bakalım.
Denize gittik.
Deniz çok soğuktu değil mi?
Evet.
Evet.
Trafik kazası, ambulans.
Felaket. Belinay, sen girdin mi bugün denize?
Yemedi. Ben de girmedim.
Çok soğuktu, evet.
Ben girdim. Ben zaten.
Sen zaten girmeden olmaz. Girmen lazım.
Ne yapacağım?
Her gün anneanneme anneanneme söylüyorum.
Ben yarışacağım.
Ama çok güzel değil mi?
Sömür
Son zamanlar zaten değerlendirmek lazım değil mi?
Biz bir hafta on gün sonra falan.
Ben de
Ya. Melisa, sen bugün mü geldin?
Bu benim direksiyonum şey yaptı.
Evet.
Neredeydin?
Allah kahretmesin.
Ben bineyim mi?
Düzelt lan bunu.
Başka bir yerlere de tatile gitmişsiniz herhalde, duydum.
Beyler kaçın.
Nasıl geçti?
Kaçın beyler, direksiyonunu bozdum.
Tamam.
Ah!
Zeynoş,
Hepsini sömürdük.
Kanka.
sen ne demek istersin? Çağan'ın kıyafetlerini giymekten zevk duyuyorsun.
Alperen sakın yapma.
Evet.
Biliyorum.
Alperen sakın yapma ne olur.
Alperen yap Allah'ını seviyorsan.
Alperen daha çok yamul.
Kendi onca kıyafetlerini giymiyorsun, Çağan'ınkileri.
Ben arkaya gidip geliyorum.
Alperen daha çok yamul.
Ben arkaya gidip geliyorum.
Hayır oğlum niye?
Ben senin ikisini bir yamultacağım.
Hadi git bakalım.
Aynen kanka aynen.
Halil, sen de bir şey söylemek ister misin?
Efendim?
Benim de
Evet.
Ne zaman
senin gece
Biz
gideceksiniz?
lastiklerini patlatacağım.
bugün bir yere gittik.
Nereye? Mangala herhalde.
Ha.
Daha evine.
Musti'nin silahı var.
Mangal mı yaptınız daha evinde?
Ne?
Ama daha kandal.
Yok yapmadık.
Ya.
Sadece hot dog yedik.
Oğlum bizi kendi.
Vay.
Yavuz Aras, ben Mustafa vardı. Bir de Aslı ablam. Bir de annem.
Süpermiş.
Ya direksiyonum, direksiyonum bozdu.
Bir de biz üç gün sonra gidiyoruz.
Gidiyor musunuz? İnanmıyorum.
Alperen düzeltme ya.
Annem yirmi dokuzunda dedi.
Tatil bitiyor artık değil mi?
Evet.
Evet, maalesef.
Keşke bitmese.
Bitmesin, yeniden başlasın.
Keşke.
Ne?
Artık bir dahaki yaz.
Tatil.
Kaç gün kaldı anne?
Hep birlikte oynarsınız.
Tutmuyor.
Kaç gün kaldı anne?
Nereye kaç gün kaldı?
Okula? Daha çok var.
Efendim?
Ee, az gün kaldı.
Anne.
Kaç gün?
dokuz on gün falan kaldı.
Ya oha ya.
Evet, az kaldı, çok az kaldı. Olsun, seneye yine burada olur.
Biz üç gün sonra gideceğiz ama.
Biz de dört gün sonra İzmir'e gideceğiz. Sonra yine belki bir hafta gelebiliriz buraya.
Hadi bisikletlere binelim gezelim. Dondurma almaya gidebilir miyim? Çok istiyorum.
Dondurmamız var dolapta. Baban almış.
Nerede?
Nereye gitti bu millet?
Halil'e de vereyim mi?
O kadar varsa verebilirsin tabii ki. Sorarsın babana.
Tamam. Ben de geleceğim. Ne oldu? Biz de geleceğiz.
Ne? Ne olmuş?
Yavru kedi ağaca takılmış.
Yavru kedi ağaca takılmış. Hemen bakalım.
Hani nerede?
Kurtardınız mı?
Bu işte boş ver.
Evet, minicik.
O çok uzaktan hissediyor gel. Tehlike altında.
Hadi bakalım kaydıraktan kayın biraz da hadi.
Nereye tırmandın?
Hadi kaydıraktan kayın.
Boru kaydırakta
Sırayla hadi.
Boru kaydırakta sıkıştırmaca.
Hadi bakalım.
Boru kaydırakta sıkıştırmaca. Boru kaydırakta sıkıştırmaca.
Çarpışmayın, dikkat edin.
Ben birim. Ben birim.
Ver anneciğim.
İlk ben kayacağım. İki. Evet. Üçüm. En sonum. Üçüm.
Sonra da orada götünü sıkıştım.
İki. Ben en son olacağım çünkü kıyafetlerimi batırmak istemiyorum.
Artık yıkanır Belinay ya. Akşam oldu zaten. Gece oldu. Boş ver.
Yukarısı daha kötü bu arada. Kay kay. En kötüsü yukarısı.
Hadi ama kayın. Beklemeyin bence.
Neyse onu kaydırakta sıkı... Kaydırma. Kalkın. Nefes alamıyorum. Kay kay. Ya ama yavaş kayacak. Nefes alamıyorum.
Nefes alamıyordu. Çok sıkışmıştı.
Tamam hadi kay. Ben kayacağım.
Alperen hadi kalk Alperen.
Ya çık hadi. Oyun oynuyoruz.
Orada neler oluyor acaba?
Alperen çık.
Orada neler oluyor <laughs> acaba? Kaydırağın içinde sıkışanlar tepe tepe.
Ya ne yapıyorsun?
İnanmıyorum.
Aa, çikolata.
Musti fena kapattı orayı.
Çık artık hadi. Çıkın.
Zeyno çıktı.
Sen de çık.
Melisa da çıktı.
Hayır.
Zeyno kalk hadi. Sıkıştılar. <laughs>
Hayır. Hayır.
Belinay kötü sıkışmış oraya.
Gitme. Ben kayacağım.
Selen.
Oh.
Alperen yine geldi.
Elim çok
Yavaş. Birbirinize çarpmadan. Aman tanrım. Bağırmadan.
Kalk.
Bağırmadan teyzeler rahatsız olmasın.
Allah Zeynep. Beni az önce Bella tırmaladı. Beni az önce Bella tırmaladı.
İnanmıyorum. Derin elini mi tırmaladı?
Hayır. Evet.
İnanmıyorum. Bir şey olmasın. Anneannene söyledin mi?
Söylemedim.
Söyle bence.
Aşıları tam mı şöyle diyorlar.
Ha tamsa tamam. Şeyin mi? Mustafa'ların kedisi mi? Ha o bir şey olmaz. Tamdır.
Servet abiye sordum. Servet abi tam dedi.
Ha tamdır onların, evet.
Bir şey olmaz.
Yavaş. <laughs> Musti ezdin. Ezdin. Yavaş yavaş yavaş.
Aa, elim sıkıştı.
Eyvah eyvah eyvah. Canınızı acıtmayın.
Ben
Aman Allah'ım.
Ya çıktı bana ne sayılmıyor.
Çıldırdılar.
Hadi lan çarpma.
Çağan kalk. Çağan kalkamıyor şu an.
Ölüyor. Ölüyor.
Çağan kalk.
Helal.
Halil sıkıştı.
Çıkın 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 bastı.
Eyvah eyvah eyvah, çok fena.
Şu
Çok fena sıkıştılar.
Erkekler.
Yavaş Zeyno, yavaş. Yavaş.
Ben de sana kayacağım. Ben erkeklerin içindeyim.
Kudurdular kudurdular gece gece. Çağan ayaklarını topla da.
Kaydırak, kaydırak kırıldı, çıkın.
Sen de o zaman
Kaydırak. Vallahi götümü kırdı.
Evet evet, paydos yapalım hadi. Bağırmayın.
Alperen. Ben kırarım. Ben kırarım. Kaydırak çok yok. Çıkamazsın.
Sessiz sessiz.
Kaydırak kırılıyor.
Biraz sessiz olun.
Kaydırak çöktü. Götüme yere vuracağım.
Yarın erken saatte yapalım bunu.
Bir bok olmaz, bir bok olmaz.
Şimdi
Mustafa'yla, bisikletle Mustafa'yla benim bir tane gösterim var.
Hadi yapın görelim.
Ben de. Hadi. Hadi bakalım.
Hadi
Ben de.
Ben buradayım.
gösteri bisiklet. Bağırmadan.
Bakın şu an Musti ben Ali. Ben de. Kızlar yok. Ben yapabilirim ki.
Kızlar yokmuş.
Yok diyor.
Ne gösterisi oğlum?
Hadi bakalım. Ne gösterisiymiş?
Hadi Musti ben şu an.
Kudurdular gece on iki saat. Komşular sessiz diyor.
Frenler tutmuyor.
Yordu. <laughs> Tutuyordu. Ne yapıyorlar onlar Zeyno? Ne gösterisiymiş? Kızlar ne oldu?
Kolu kanıyor.
Kimin?
Ben kanamadım. Benim de elim kanıyordu, bir şey benim kanamıyor.
Gösteri geliyor evet. Hadi bakalım. Wow, eller bırakılmış. Havalara bakar mısın şunlarda? Düşmeyin, dikkat edin. Şov yapıyorlar ya.
Hadi bisiklet şov.
Bisiklet şov.
Bisiklet şov karşınızda.
Sen de yapabiliyor musun bisiklet şovu?
Hayır.
Bu erkekler çok fena.
Sarı. Mavi. Sarı kaydırakta.
Anne hadi gel.
Tamam sarı kaydırakta.
Mavi kaydırakta.
Bence bağırmayalım artık. Yarın ben sizi bir daha çekeceğim, tamam mı? Yarın da bir top falan oynarız, tamam mı?
Anne hayır ya.
Hayır yarın şey yapalım. Deniz.
Denizde de, denizde de yaparız evet. Denizde de bir video yapalım.
Anne.
Deniz çok
Anne.
Kapatma.
güzel geçiyor.
Biraz daha.
Ama bir vedalaşalım, Zeyno da gelsin. Nereye gitti bu?
Anne biraz daha sıkıştırmacı oynayalım sonra kapatalım.
Ama teyzeler kızıyor.
Bağırmayacağız. Bir şey olmaz.
Bağırmayacağız.
Bağırıyorsunuz. Bu sefer
Bağırmayacağız bu sefer.
Bağırmayacağız.
şikayet geliyor.
Yemin ederiz bağırmayacağız.
Tamam, biraz daha o zaman hadi.
Yeah.
Bağırmadan.
Ey kaydırak.
Bağırmadan beni şikayet edecekler şimdi.
Ama arkadaşlar, arkadaşlar. Sarı kaydırak. Kırmızı, sarı kaydırak. Evet, kırmızı kaydırak mı var?
Bunlar çok fena, çok.
Ben mavi kaydırakta yaparım. Mavi kaydırak.
Enerjilerini atamıyorlar bütün gün.
Sarı kaydırak.
Koştur, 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 hala bu durumda. Niye haksızlık var anneciğim?
Anne ama Halil çıkıyor.
Nereye çıkıyor?
Ama çok hızlı kayıyor.
Dışarı. Arkadaşlar geldi.
Nereye dışarı çıkıyor?
Benim de canım acıyor.
Bir şey olmaz.
E tabii acır. O zaman şey yapalım mı? Bir bence veda yapalım.
Hayır.
Kızlar dağıldı.
Hayır.
Yarın yine çekeriz.
Ben de gideceğim şimdi.
Tamam. Hadi kalkın ayağa.
Hadi.
Hadi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yarın devam edeceğiz.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar herkese bay bay ve bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
E like atıp beğenmeyi, ne? İşte
Abone olmayı
Abone
abone olmayı
unutmayın.
olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar ve bay
unutmayın.
Bye
bay.
Evet.
bye.
Tamam.
Kapat.